Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. İtalya'nın Sicilya adasındayız. Dışarı çıkamadık. Şöyle bir limanda yürüyelim dedik. Size de şöyle gece yarısı bir liman gösterelim arkadaşlar. Fırsat bulduğunuz zaman gemilerde mutlaka yürüyüş yapın. Statik elektrik yükleniyoruz gemilerde arkadaşlar. Bu statik elektriği de atmamız gerekiyor. Sicilya limanında bugün arkadaşlar dışarı çıktılar. Biraz liman uzaktı. Onlarla bir konuşacağız bakalım ne yaptılar, nereye gittiler. Yarın nasip olursa biz de dışarı doğru çıkacağız. Fırsat bulursak da size tanıtım için videolar çekeceğiz arkadaşlar. Evet, limanda farklı farklı gemiler var. Balıkçı tekneleri var. Büyüklü küçüklü. Oldukça karanlık bölgelerden geçtik. Oralarda bir şey göremeyeceğiniz için çekim yapmadım arkadaşlar. Yeni denize çıkacak olan arkadaşlar çok sabırsızlanıyorlar. Haklılar. İşte kursa gidiyorlar. 1-1,5 aylarını harcıyorlar. Bayağı bir masraf yapıyorlar. Ama bu işleri yapmadan önce bizim videolarımızı seyretmedikleri belli oluyor arkadaşlar. Yeni çıkacak denizciler eğer denizcilikle ilgili bir tahsilleri yoksa, varsa da stajyerken iş bulmaları zor oluyor arkadaşlar. Denizcilikle ilgili tahsilleri varsa stajyerliği bitirdikten sonra yavaş yavaş iş bulmaları kolaylaşıyor ama gene de 6 aydan sonra biraz daha rahatlıyor. Bir 6 aydan sonra daha rahatlıyor. 2-3 sene gibi bir çalışma gerekiyor arkadaşlar. O yüzden 2-3 senelik deniz tecrübesi olmayan insanların hemen iş bulması, güzel işler bulması çok ender nadir de olsa olabiliyor arkadaşlar ama hemen öyle çok çabuk beklentiye de olmayın arkadaşlar. Ümitsizliğe de kapılmayın. 220'nin üzerinde firma ve aracı kuruma sizin bilgilerinizi atıyoruz. Onlar bazen aynı gün, bazen de daha önce de söylediğimiz gibi daha sonraki zamanlar, hatta hiç aramayan adam bir sene sonra sizi arayabilir. Listesine ilave etmiştir. Siz bulduğunuz işte arkadaşlar sabırlı olun. Deniz işi zor. İlk çıkanlar düzgün firmalara, düzgün gemilere gidemediğinden dolayı herkesin gitmediği, maaşın düşük, kumanyanın iyi olmadığı, çalışma şartlarının ağır olduğu, çok kültürlü insanların olmadığı en zor gemilerde çalışmak zorunda kalıyor. Karadayken ben sabırlıyım, komandoyum, ramboyum diyen arkadaşlar oluyor ama denize gidince deniz insanı gerektiği zaman çocuk gibi ağlatır arkadaşlar. Yani öyle basit, kolay değil. Çiğ, insanlıktan nasibini almamış insanlarla karşılaşabilirsiniz. Elinizden geldiğince sabırlı olun. 6 ayınızı bitirmeye çalışın. 6 ay sonunda can kurtarma araçlarıyla vardiya tutma belgelerinizi alın. Zaten bunlar olmadan pat diye iş bulmanız kolay değil arkadaşlar. Bunlar olduktan sonra da işiniz öncekine göre biraz daha ferahlayacak. Ama gene hemen pat diye iş bulamayacaksınız. Eğer çalıştığınız yerlerde kendinizi sevdirdiyseniz, o sevdirdiğiniz kişilerden bazıları güzel firmalara geçtiyse, sizden daha önce tecrübeli olan, onlar sizi yanına çağırabilir. Öyle bir avantaj da yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O arada denize çalışırken farklı arkadaşlar edinirsiniz. Farklı aracı kurumlarla tanışırsınız. İşte bizimle tanışırsınız. Bizim gibi size yardımcı olacak arkadaşlarla tanışırsınız. Denizcilikle ilgili birbirine yardımlaşan gruplar var. Facebook'ta var, Telegram'da var, WhatsApp'ta var. Birçok yerde denizci arkadaşları bir araya geliyorlar. Birbirlerine iş için yardımcı oluyorlar. Bilgi için yardımcı oluyorlar. Siz de bu gruplara kendinizi dahil edin. WhatsApp'ta benim toplu mesaj grubum var arkadaşlar. Bunda Ben sizi dahil ediyorum. Bana gelen işleri direkt size mesaj olarak çekmiş oluyorum. Telegram'da işleri yayınladığım grubum var. Benim Telegram bağlantımla denizle ilgili işleri görmek isterseniz Telegram'a abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bunların linklerini zaman zaman paylaşıyorum. YouTube kanalımızdaki videoları seyrettiğinizde diğer sosyal medyalarımızda da bunları paylaşmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Tüm sosyal ağımızı denizci arkadaşların hizmetine, ailelerin hizmetine sunuyoruz. Denizci arkadaşların ne işler yaptığını aileleri de görsün diye. Evet arkadaşlar, vardiya tutmayla can kurtarmayı aldıktan sonra hemen işiniz kolaylaşmayacak. Ama o ilk baştaki zorluklar artık yavaş yavaş yenilecek. Daha fazla iş bulma imkanınız artmaya başlayacak. Maaşınız, çalışacağınız şirket gemi biraz daha güzelleşmeye başlayacak. 2-3 senelik bir tecrübeden sonra iş bulmanız biraz daha kolaylaşacak. Fakat güzel bir firma, düzgün bir kadroyla çalışmadan nefes almak çok zor oluyor arkadaşlar. O yüzden sabırlı ve şükürlü olmanız gerekiyor. Mücadele etmeniz, gemideyken mesleğinizi çok güzel öğrenmeniz, boş zamanlarınızda İngilizce çalışmanız. Çünkü bizim mesleğimiz uluslararası bir meslek. İngilizcesi olan arkadaşlar dünyanın bütün firmalarında çalışabiliyor. Sadece Türk firmaları değil arkadaşlar. Dünyanın bütün firmalarında denizci olarak çalışma imkanınız var. Uluslararası bir sektörde çalışıyoruz. İş imkanı daha geniş. Dünyanın her tarafına işe gitme imkanınız var. Fakat mesleğinizde iyi olmanız, yabancı dilinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Olursa iş bulma imkanınız, daha yüksek işlerde, maaşlarda çalışma imkanınız da artıyor. O yüzden arkadaşlar boş zamanlarınızda evdeyken de şu an gemiye çıkmadıysanız İngilizce kursuna gidin, eğitim videoları seyredin. Şimdi internet ortamında ücretsiz seyredebileceğiniz eğitim videoları var. YouTube'dan da yazdığınızda mesela Daylight eğitim videoları var. Yazın. İngilizceniz çok altlardaysa Daylight'ın çocuklar için hazırladığı 21 adet çocuk eğitim seti var. Bunu 2-3 defa seyredin. Rahatlıkla yurt dışına çıktığınızda kendi derdinizi kendiniz anlatabilirsiniz. Daha sonra büyükler için hazırladığı 85 küsur, belki biraz daha fazla olabilir, eğitim videosu var. O da temelden başlıyor ama çocuk eğitim programından biraz daha, bir tık daha yukarıdan başlıyor. Onu da devam ettiğinizde, bunu da tekrarladığınızda yani artık İngilizceyi konuşup okuyup yazma, bu tür konularda kendinizi geliştirme imkanınız olur arkadaşlar. Mesleki konularda bizim videolarımızı, arkadaşlarımızın hazırladığı videoları, okulların, üniversitelerin hazırladığı eğitim videoları varsa, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı videolar arkadaşlar var. MEGEP, Milli Eğitim Bakanlığı'nın insanları yetiştirmek için, ustalık öğretmek için, balık tutmaktan balıkçılığa, gemicilikten makineciliğe, kaynakçılıktan tornacı, aklınıza ne geliyorsa öğrenmek istediğiniz birçok şeyi o modüllerden öğreniyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kendini yetiştirmek isteyen arkadaşlar ne kadar güzel çalışırsa, ne kadar planlı ve programlı olursa arkadaşlar başarıya daha çabuk ulaşır. Başkalarının kazandığı yüksek paralarda gözünüz olmasın arkadaşlar. Siz de bunları hak edin. Yaşı genç olan arkadaşlar eğer biraz kendilerini sıkıp okuma imkanları varsa, denize çıkacaklarsa denizcilikle ilgili en az yüksek okul ama imkan varsa 4 yıllık 5 yıllık denizcilik fakültesini bitirsinler. Karada çalışmayı düşünen arkadaşlar Onlar da okusunlar. Üniversite mezunu olup da çok boşta insan var. Bunlar sizin moralinizi bozmasın arkadaşlar. Siz çalışırsanız, kendinizi yetiştirirseniz birilerinin her zaman önüne geçersiniz. Ve ailenizi de kendinizi de çok daha rahat geçindirirsiniz. İmkanlarınız daha güzel olur arkadaşlar. Meslek seçiminde sevdiğiniz mesleği yapmaya çalışın. Üniversitelere, sınavlara girerken sadece kazanmak için rastgele bölümler yazmayın. Sıkı tutun kendinizi, çalışın. Kursa bir gidebilen kursa, gidemeyen dergilerden, internet üzerinden derslerini çalışsın. Okuma imkanı olmayan arkadaşlar genç olabilir ama artık okul hayatını bitirmiş olabilir. Genç olabilir ama durumu olmayabilir. İş hayatına girmek zorundadır. O arkadaşlar da en temelden başlayacaklarını unutmasınlar. Gemideki en zor, en ağır, en zahmetli işleri yapacaklar. Karaya göre tabii ki iyi iş, iyi para alacaklar. Fakat deniz ortamındaki zorluklara katlanırlarsa tabii ki sıfırdan başlayıp öyle kalmayacaklar. Liman cüzdanlarını, hizmetlerini, gerekli olan hizmetleri yaptıktan sonra bazen direkt hizmetle, bazen sınav, hizmet artı sınav, bazen hizmet artı kurs, bazen hizmet, kurs, sınav. Yeterlilik durumlarınıza göre arkadaşlar, nereye yükseleceğinize göre elinizden geldiğince yükselmeye çalışın. Mesleğinizde en yukarılara çıkmaya çalışın arkadaşlar. Liman cüzdanınız ne kadar yüksekse, tecrübeniz ne kadar fazlaysa, en az İngilizceniz olmak zorunda diyelim. Türk firmalarında zorunda olmasa da çalışabiliyorsunuz ama alternatifiniz azalıyor arkadaşlar. Sorularınızı çok kısa sorun arkadaşlar. WhatsApp'tan lütfen beni aramayın. Yüzlerce, binlerce arkadaşa yardımcı oluyoruz. Bunu senelerdir yapıyoruz arkadaşlar. 2010'dan beri deniz camiasındaki arkadaşlara yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Siz de bizi düşünün. Şu an videoyu çekerken bazı arkadaşlar yorum yapıyorlar. İşte geze geze video çekti gibilerinden. Hem limanı tanıtıyorum size hem de şu an kendime ayırabildiğim zaman bu arkadaşlar. Yürüyüş yapıp şöyle bir benim de kafamı toparlayıp rahatlamam gerekiyor. Ama bu zamanı gene sizinle beraber paylaşmak istiyorum. Size bilgi, beceri tecrübelerimizden, gördüğümüz yerlerden, ilginizi çekecek konulardan ve o an aklınıza gelen, size fayda sağlayacak ne varsa sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yurt dışı hatlarımız arkadaşlar bizim. Şu an ben İspanya hattı kullanıyorum ama Türkiye'deki arkadaşlarımızın, ailemizin rahat ulaşması için Türk WhatsApp numarası üzerinden İspanya hattını kullanıyorum. İkinci bir telefonumda Türk hattım takılı. Günlük paket ücretleri 100 lira olduğu için çok mecbur kalmadıktan sonra açmıyorum. Çünkü aylık İspanya hattına bittikçe yükleme yapıyorum. Bazı arkadaşlar Türk hattımı çalıyor. Bazen yanımda olmadığı için görmüyorum. Bazen de yanındayım. Meşgule alıyorum. Yanlış anlamasınlar. Hem paket açmadığımız için hem de arkadaşlar zamanımız olmadığından dolayı. O yüzden WhatsApp'tan yazan arkadaşlar da çok kısa ve öz yazsınlar. Kesinlikle ben istemedikten sonra resim, ses, evrakların, liman cüzdanı olsun diğer evrakların fotoğraflarını, CV'nizi göndermeyin. Sadece bana adınızı, soyadınızı, görevinizi, gemide hangi görevde çalışmak istediğinizi bana bunları yazın.
Şunu da unutmayın not olarak, şu an boştayım, iş araştırıyorum. Gemide olan arkadaşlar lütfen iş aramasınlar. Gemiden inmeden iş aramasınlar. Bizi de şirketlerde zor duruma düşürmesinler. Liman cüzdanını eline almayan arkadaşlar, pasaportunu liman cüzdanını eline almayan arkadaşlar bizi aramasınlar. Ararsalar da bu durumu anlatsınlar. Biz onları kaydedelim. WhatsApp'taki toplu mesaj grubumuza ilave edelim. Gelen işleri görsünler. Fakat lütfen eğer evrakları tam değilse o gelen işlere başvuru yapmasınlar. Personel müdürlerini ve aracı kurumları verdiğimiz arkadaşlar, yüzlerce arkadaş aynı anda arıyor. Yani telefonları kilitleniyor. Benden rica ettiler. Sizin gönderdiğiniz arkadaşlara yardımcı oluyoruz, ilgileniyoruz. Fakat verdiğimiz ilana iyi okusunlar. İlana uygun olmayanlar şansını denemek için aramasın. Bize çok zaman kaybettiriyorlar. İşimizi yapamıyoruz. Böyle arkadaşlar, çok sık rahatsız eden arkadaşlar tespit edince ben de onların telefonlarını problemli olarak kaydediyorum ve engelliyorum. O aracı kurumlar ya da personel müdürleri de aynısını yapıyor arkadaşlar. Yani denize olta atıp balık tutmak gibi değil arkadaşlar bu. İlanda tecrübeli yazıyorsa, sizin tecrübeniz yoksa başvurmayın. İlanda tanker yazıyorsa, tanker sertifikanız yoksa başvurmayın. İlanda tankerde tecrübeli yazıyorsa, tankerde çalışmadıysanız sertifikanız olsa da başvurmayın. İlanları güzel okuyun. İlanlarını anlamadığınız zaman kısa sorularla bana sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunda size dönerim arkadaşlar. Bir taraftan çalışmamızı yapıyoruz, bir taraftan da istirahat saatlerimizi sizin için ayırıyoruz arkadaşlar. Biz sizin için fedakarlık yapıyoruz. Siz de lütfen kendiniz için fedakarlık yapın. Kendinizi zor duruma düşürmeyin. Mesajları karışık atıyoruz. Bunun avantajı da var, dezavantajı da var arkadaşlar. Avantajı nedir? Siz şu an denize yeni başladığınız için bunun dezavantajını görürsünüz. İşte sizinle ilgili olmayan bir iş kafanızı karıştırabilir. Bana niye bunu attı diyebilirsiniz. Karışık atıyorum çünkü sizden önceki böyle tecrübeli olan arkadaşlar, daha önce denizde çalışmış olan arkadaşlar, siz şu an sadece kendinizi düşünüyorsunuz. Bir taraftan da haklısınız çünkü daha kendinize iş bulamamışsınız. Kimseyi tanımıyorsunuz. Ama sizden önce denize çıkmış olan arkadaşlar bu zorlukları bildikleri için kamarotu, aşçısı, yağcısı, gemicisi, çarkçısı, kaptanı, bizim gibi insanlara faydalı iş yapmak isteyen arkadaşlar, onlar bizim karışık attığımız ilanları işe ihtiyacı olan arkadaşlarına sosyal medyalarında ya da gruplarında paylaşıyorlar birbirleriyle dayanışmak için. Bunu anlamayan bazı arkadaşlar var. Çünkü başkalarına şimdiye kadar fayda sağlamamışlar. Sadece fayda beklemişler. Böyle arkadaşlardan biz biraz uzak kalmak istiyoruz. O niyetli arkadaşlar varsa onlara yük olacak, külfet olacak böyle mesajlar bize gelmesin diyenler lütfen rica ediyorum. Ya bizi engellesinler ya da gruptan çıkarmamızı istesinler. Biz de gruptan çıkaralım, bir daha da gruba almayalım. Çünkü biz insanların faydasını iş yaparken bizim moralimizi bozacak, bizim enerjimizi alacak, demoralize edecek insanlara ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bizim birlik beraberlik içinde birbirine yardımcı olacağımız arkadaşlar topluluğuna ihtiyacımız var. Her zaman söylüyorum, bu kanal hepinizin kanalı. Bu kanal hepimizin kanalı arkadaşlar. Bir an önce abone sayısını arttırmamız gerekiyor. İzlenme süresini arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu kanalın imkanları arttığında bu kanalın size sağlayacağı imkanlar da artacak. Daha güzel eğitimler, videolar, paylaşımlar, Sonra hediyelerimiz de olacak ilerleyen zamanlarda, biraz kanalımız güçlendikten sonra. Şu an çok güzel iyi bir arkadaşımız, editörümüz var. Geçen ay işbaşı yaptı. Farkındasınızdır. Kapaklarımız değişmeye, yayınlarımızın içindeki akış değişmeye başladı. Çok teşekkür ediyorum buradan. Sizin de yapacağınız şeyler arkadaşlar, videolarımızı seyredin. Bazı arkadaşlar videolarımızı seyrediyor, defalarca seyrediyor. Çok bilgi aldığını söylüyorlar. İş için yardımcı olduğumuz arkadaşlar sürekli teşekkür yazıları yazıyorlar. Onlardan bir tanesini bugün örnek olsun diye paylaştık arkadaşlar. Bu şekilde birçok mesajlar geliyor çok şükür. Onların işe girmesi bizi de mutlu ediyor arkadaşlar. Sosyal medyanızda eş, dost, akrabanıza ara sıra linkimizi atın. Abone olmalarını, bizi desteklemelerini, videolarımızı seyredip beğenmelerini tavsiye edin. Kanalımız güçlendiği zaman daha önce verdiğimiz bir söz vardı arkadaşlar. Bizi en çok seyreden, takip eden arkadaşımıza imkanımıza göre ailesiyle beraber tatil sözü verdik. Gene imkanımıza göre uzak yol kağıdı alabilecek durumda olan, yani uyumluluğu olan, en azından makine ise makine zabiti, kaptanlıkla ilgili sınırlı kaptanlık varsa uzak yol kağıtlarını 4500 ile 5500 dolar arası arkadaşlar hediye olarak biz alacağız. İş için zaten staj için ve iş için elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Bizim kanalımız diğer kanallardan çok farklı. Çok güzel kanallar da var arkadaşlar. Kimseyi kötülemek için söylemiyorum. Bizim kanalımızın ayrıcalığını söylüyorum. Birincisi denizi, denizciliği, gemiyi, gemiciliği, makineciliği, güverteciliği anlatıyoruz. Size gemilerde iş bulmak için, staj bulmak için yardımcı oluyoruz. Yurt dışına hiç çıkmamış arkadaşlarımız varsa yurt dışını tanıttığımız gibi gezebileceğiniz, görebileceğiniz yerleri, yurt dışındaki kullanacağınız telefon paketlerine varana kadar her türlü bilgiyi vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Gittiğimiz yerlerde mağazaları, elektronik fiyatlarını, araç fiyatlarını sizlere gösteriyoruz. Türkiye gezilerimizde tatil yaparken gittiğimiz, gördüğümüz güzel yerleri sizlere gösteriyoruz. Bu arada yaşımız da artık yavaş yavaş ilerliyor ama Allah'a çok şükür hayatımızı boş ve boşuna geçirmedik. Ailemizle beraber çok şükür güzel bir hayatımız var. Aynı zamanda şu ana kadar elde etmiş olduğumuz mesleki bilgileri sizinle paylaşıyoruz. Tecrübelerimizi sizinle paylaşıyoruz. Hayat bilgimizi sizinle paylaşıyoruz. Birçok konuda bize danışan arkadaşlar var. Rahatlıkla danışabilirsiniz. Ama aynı anda cevap alamazsanız üzülmeyin, kırılmayın, gücenmeyin. Her konuda bize danışabilirsiniz arkadaşlar. Sosyal konularda, ailevi konularda, meslek seçme konusunda, meslekte ilerleme konusunda, denizci mi olayım, havacı mı olayım, karacı mı olayım, yurt dışında mı okuyayım, Türkiye'de mi okuyayım, özel üniversiteye gitsem nasıl olur, gitmesem nasıl olur? Bütün aklınıza gelen soruları bana sorabilirsiniz. Fakat sizden rica ediyorum, sayfalar dolusu yazılar atmayın. Çok uzun olan yazıları, yani normalde okumamam lazım ama arkadaş ayıp olmasın diye okuyorum. Özetleyin arkadaşlar, lütfen beni düşünün. Size yardımcı olan bir kardeşinizi, abinizi, arkadaşınızı, dostunuzu düşünün. Yazılarınız çok kısa, sorularınız çok net. Sorduğunuz sorunun ne olduğunu anlayacağımız şekilde olsun arkadaşlar.
Geniş kapsamlı değil, direkt nokta atışı sorun. Biz bilmediğimiz konular hakkında araştırma yapar, gene size döneriz. Ola ki dönmedik, unuttuk, bir problem oldu. Hatırlatın, hiç çekinmeyin arkadaşlar. Biz bir aileyiz, beraberiz. Sizinle beraber çalışacağız, gezeceğiz, tatil yapacağız, dinleneceğiz, eğleneceğiz. Birçok konuyu beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Meslek seçimlerinde, meslekte kendimizi yetiştirmekte birçok konuda beraber çalışmalar yapacağız. Yapmış olduğumuz arızaları, bakımları vaktimiz olduğu zamanlar size çekeceğiz. Acele işlerde çekemiyoruz arkadaşlar. Acele o işi yapmamız gerekiyor. Zamanımız olmuyor. Elimizden gelen her türlü size faydası olacak görseli göstermeye çalışıyoruz. Sosyal medyamız güçlendiriliyor arkadaşlar. Tüm sosyal medyamızda arkadaşlık, takip isteği, takip isteği yapmanıza gerek yok çünkü takipler direkt açık arkadaşlar. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, WhatsApp, Telegram. Şu an benim bildiğim dünya genelinde en aktif kullanılan bunlar arkadaşlar. Bunlar da takipçim, abonem, arkadaşım olabilirsiniz. Ama özellikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Buralardan da paylaşımlarımız, buralardan da size farklı bilgiler vereceğimiz konular olacak. Sosyal içerikli, kültürel, dini, insanca yaşamak için aile ortamı, arkadaş ortamı birçok konuda paylaşımlarımız olacak. Dünyanın birçok yerinden bizi seyrediyorlar arkadaşlar şu an. Yani Türkiye'deki izlenimle dünya genelindeki izlenim oranınıza baktığınız zaman %15 ile %26 arası bu aralarda gidip geliyor arkadaşlar. Yurt dışından seyrediliyor. Dünyanın her tarafından videolarımız, eğitimlerimiz, gezilerimiz seyrediliyor arkadaşlar. Bir de dünyayı gezerken birçok yerde arkadaş edindik. O edindiğimiz arkadaşlar da kendileri de abone oluyorlar. Arkadaşlarına, çevrelerine de bizi tanıtıyorlar ve onlar da videolarımızı seyretmeye başlıyorlar. Ondan dolayı dünyanın birçok yerinden ilgi çekmeye başladık. Bizi gururlandıran sizin gibi değerli arkadaşların gösterdiği ilgi. Gerçekten anlatırken gözlerim yaşarıyor arkadaşlar. Şu an dinleyen o arkadaşlarımız varsa bize dua ederken canı gönülden ettikleri dualar, annelerinin babalarının bize yaptıkları dualar, hacdan gelmiş bizim için dua etmiş. Bunları söyledikleri zaman gerçekten biz çok güzel bir ortamın içinde olduğumuzu görüyoruz. Duaların içinde olduğumuzu görüyoruz. Evet, gemimiz bu arkadaşlar. SVR Mercury. Firmamız çok güzel. Firmamızı merak eden arkadaşlar olursa firmamız brokerlık firması. Bu ilk gemisi fakat maaşları düzgün. Firmanın insanlara verdiği değer çok güzel. Buradaki arkadaşlar da bu verilen değerin karşılığını vermek istiyorlar. Karada da birçok firmada çalıştım. Ülker, Kaanlar Gıda gibi güzel büyük firmalarda. Bas Sümerbank, BASF Alman kimya fabrikası gibi firmalarda. Fakat gemi hayatımda duyuyordum belki ama ilk defa başıma geldi. Birçok firmada çalıştım. Ayın 1 ile 15'i arasında yaptığımız çalışmalarda eğer isterlerse 15'inden önce arkadaşlar avans talep ederse 15 günlük maaşını avans olarak ayın 15'inde alabiliyorlar. Daha sonraki kalan 15 günlük alacağını da ayın 1'inde şak diye hesaba yatıyor arkadaşlar. Geçen ay ayın 29'uydu galiba, Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam. Yani ay başı hafta sonuna denk geldiğinden dolayı ayın 29'unda bizim maaşımız yattı. Yani o ayın maaşı o ay bitmeden yattı. Bu da deniz camiasında çok önemli arkadaşlar. Yani maaşların zamanda yatması, imkanların düzgün olması, bize verilen değer ve önem, biz de gereken değer ve önemi buna göre vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlarla beraber güzel bir ekip çalışmamız var. Hüseyin Türksönmez'le Deniz Hayatı sizinle beraber aile gibi, arkadaş gibi devam edecek arkadaşlar. Bizi izlemeye, abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, linkimizi arkadaşlarınızla paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sosyal medyanızda, çevrenizde bizi tanıtın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.